Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda onuncu sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözümleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Şimdi ilk soruyla başlayacağız arkadaşlar. Aşağıdaki şahıs isimleriyle açıklamaları eşleştiriniz. Kısaca bir şahıs isimlerine bakalım. Hazreti Ali, Hazreti Erkam bin Ebu'l Erkam, Hazreti Üsame bin Zeyd, Hazreti Ayşe, Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti Yusuf aleyhisselam, Hazreti Cafer bin Ebi Talip, Hazreti Esma bin Ebi Bekir, Hazreti Fatıma, Hazreti Musab bin Ümeyr. Şimdi bunları boşluklarla eşleştireceğiz arkadaşlar, uygun olanlarla. Birinci metnimizi okuyalım. Kardeşleri tarafından kuyuya atılan ve köle olarak satılan, kıssası Kur'an-ı Kerim'de anlatılan peygamber bu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dı. Yani altı no'daki ismi buraya gelecek. Birinci e, metnimize altı yazacağız. Yani Hazreti Yusuf. İsterseniz bu şekilde eşleştirebiliriz ama karışıklık olmasın. Birinci şeye Hazreti Yusuf'u yazdık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Yemen'e zekat memuru ve kadılık göreviyle gönderilen sahabe Muaz bin Cebel olacaktı. Yani beş numaradaki sahabe arkadaşlar. Bunu da yazdık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından hicretten önce Medine'ye gönderilen İslam'ın ilk öğretmeni olan sahabe Musab bin Ümeyr'di arkadaşlar. Yani on numaradaki sahabe olacak arkadaşlar. Buraya ise on numara yazacağız. Hazreti Ebu Bekir'in hicret esnasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve kendisine erzak getiren kızı. Bu ise e, Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma vardı. Yani Esma binti Ebu Bekir olacak. sekiz numaradaki. Bunu da yaptık. İlk Müslümanlardan olan ve Peygamberimizin himayesini aldığı amcasının oğlu olan sahabe. Bu ise e, Hazreti Ali'ydi arkadaşlar. Yani bir numara olacak. Peygamber Efendimizin neslini devam ettiren ve Peygamberimizden sonra vefat eden tek evladı ise Hazreti Fatıma annemizdi. Yani dokuz numara olacak burası da. Diğer çocukları biliyorsunuz ki Peygamberimiz hayattayken vefat etmişti. Peygamberimizin e, vefatından sonra vefat eden tek e, evladı ise Hazreti Fatıma annemizdi. Hazreti Zeyd bin Harise'nin oğlu genç yaşta komutan olan sahabe Üsame bin Zeyd. on sekiz yaşındayken o komutan oluyordu. Ordu komutanı yapıyordu Peygamber Efendimiz onu. Peygamber Efendimiz'den iki bin iki yüz on tane hadis rivayet eden, Kur'an-ı Kerim'i ve hadisleri en iyi şekilde bilen müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemizdi.
En çok hadis rivayet eden yedi tane sahabeden birisiydi Hazreti Ayşe annemiz. Buraya ise dört numarayı yazıyoruz. İslam'ın ilk yıllarında evini İslam dinini açan, aynı zamanda vahiy katipliği de yapan sahabe Erkam bin Ebil Erkam'dı. Yani iki no'daki. Mute Savaşı'nda şehit edilen Hazreti Ali'nin ağabeyi olan sahabe ise Cafer bin Ebi Talip olacak arkadaşlar. Burası yedi numara. İsterseniz e, durdurup bakabilirsiniz. Diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen ifadelerin doğru veya yanlış olanlarını belirtiniz. Doğru olanlara D koyalım arkadaşlar. Yanlış olanlara ise Y harfini koyalım. Kur'an-ı Kerim'de örnek olarak sunulan ilk genç, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın oğlu olan ve kardeşi tarafından öldürülen Habil'dir. Bu doğrudur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlerin iyi yetişmeleri için imkanlar hazırlamamıştır. Bu yanlış. Peygamber Efendimiz gençlerin iyi yetişmesi için imkanlar hazırlıyordu. Daha iyi bir eğitim almalar için Mescid-i Nebevi'nin yanında arkadaşlar Suffe kuruluyordu. Burada kalanlara da Ashab-ı Suffe deniyordu. Ashab-ı Keyif yani mağara arkadaşlar olarak bilinen gençlerin Kur'an-ı Kerim'de kıssaları örnek olarak verilir. Evet arkadaşlar, bununla ilgili hatta Keyif suresi de vardır. Burada bu gençlerden bahsedilir arkadaşlar. Bu doğrudur. Hz. Muhammed Kureyş kabilesinin Haşimoğulları boyuna mensuptur. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz öğrenmeye ve öğretmeye değer vermemiştir. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Peygamber Efendimiz öğrenmeye, öğretmeye, ilme önem veriyor. Hatta Bedir Savaşı'ndaki e, alınan esirleri ise her bir esire on tane Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakıyordu. Bu da Peygamberimizin öğrenmeye, öğretmeye değer verdiğini gösteriyor. Hatta hadis-i şerifinde sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim öğrenen ve öğreteninizdir buyuruyordu. Ben de bir öğretmen olarak görevlendirildim buyuruyordu. Yani eğitim öğretime önem veriyordu arkadaşlar. Şimdi boşluklara uygun ifadeleri tamamlayınız demiş. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Şimdi bakalım boşluktaki kelimelerimize. Ali İmran, El-Emin, Hilful Fudul, Darul Erkam, Gençlik, Tevekkül, Sahabe. Bakalım çocukluk ve yetişkinlik arasında bedensel, toplumsal ve ruhsal olgunlaşma dönemine gençlik deniyor arkadaşlar. Burası gençlik olacak. Yani gençlik A maddesindeki ifadenin e, boşluğundaki yere yazılacak. B'ye bakıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi yaşlarındayken Mekke'de kurulan nokta nokta yani Erdemler toplumuna katılmıştır. Bu ise arkadaşlar Hilful Fudul'du. Buraya Hilful Fudul yazıyoruz. Hilful Fudul yani Erdemliler topluluğu. Bu e, mazlumları, kimsesizleri, e, zulme uğrayan, haksıza uğrayanları koruyan bir e, topluluktu arkadaşlar.
C. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşayıp Peygamberimize inanan, onunla görüşüp sohbetine katılan kimselere sahabe denir arkadaşlar. Peygamberimiz döneminde yaşayacak, ona inanacak, onunla görüşüp sohbetine katılacak ve Müslüman ölme şartı var. Buna ise sahabe deniyor. Her Peygamber Efendimizin döneminde yaşayan, onu görüp sohbetine katılan sahabe olmuyordu. Ona iman etme şartı var ve Müslüman olarak ölme şartı vardı. Mesela Ebu Cehil de Peygamber Efendimiz döneminde yaşıyor, onu görüyor, sohbetine katılıyor ama iman etmediği için o sahabe değildir. Hatta Peygamberimizin ve İslam'ın düşmanıydı arkadaşlar. İman etmediği için. Buna dikkat ediyoruz. Peygamber döneminde yaşayıp Peygamberimizi görecek, ona iman edecek, görüşecek, sohbetine katılacak ve Müslüman olarak ölecek. Bu kişiler sahabe olarak adlandırılıyordu. Nokta nokta Kur'an-ı Kerim'deki üçüncü suredir. Medine'deymiştir. Toplam iki yüz ayettir bu. Ali İmran suresi. Kur'an-ı Kerim'deki üçüncü sure. Birinci sure Fatiha, ikincisi Bakara, üçüncüsü ise Ali İmran suresi arkadaşlar. Hazreti Erkam bin Ebil Erkam'ın İslam'ın ilk yıllarında bir eğitim merkezi olan evine Darul Erkam deniyor arkadaşlar. Burası Darul Erkam olacak. Yani E şıkkına da Darul Erkam yazacağız. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Herhangi bir konuda doğruyu bulmak için sahasında güvenilir bir uzmanın görüşüne başvurulması olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. İstişare, B. İstihare, C. Mukabele, D. Mülakat, E. İlmihal. Bu istişare de karşılıklı görüş alışverişiydi. Bir konuda uzman olan bir kişiye danışmak, onların görüşünü almak bu istişaredir. İslam dininde de buna önem veriliyor. İstişare etmemiz emrediliyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Beşinci soru. Hazreti Muhammed hak ve adalet konusunda çok hassastı. O kimseye haksızlık etmediği gibi başkalarının da haksızlık edilmesini istemezdi. Haksızlıkları önlemeye çalışır, haksızlığa uğrayanların haklarını almaları için yardımcı olurdu. Bu yüzden yirmi yaşlarındayken Mekke'de kurulan Hilful Fudul yani Erdemler Topluluğu'na katılmıştır. Bu topluluğun kuruluş amacı. Şimdi bu cümle anlam akışına uygun olarak aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? A. Fakirlere yardım etmektir. Değil. Yabancıların güvenliğini temin etmektir. Değil. Zulme uğrayanların mağduriyetini gidermektir. Burada Hilful Fudul'un kuruluş amacı da arkadaşlar haksızlığı önleme, önlemeye çalışmak, haksızlığa uğrayanların haklarını almaları için yardımcı olmak. Yani zulme uğrayanların mağduriyetini gidermektir. Bu ifadeyle tamamlanabilir. İflas eden tüccarlara sermaye bulmaktır değil. Haksızlık yapanlara yetkililere şikayet etmektir değil. Orada e, Hilful Fudul yani Erdemler Topluluğu haksızlığa uğrayan kimselerin e, haklarını almaya çalışıyordu. Onlara haksızlık yapılmasını engellemeye çalışıyor ve e, zulme uğrayanların mağduriyetini gider, gidermeye çalışan bir topluluktu arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hazreti Ali ile ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? A. Hazreti Peygamber onu himayesine almış ve büyütmüştür. Bu ifade doğrudur.
B. Hazreti Muhammed'in sancaktarlığını yapmış bir sahabedir. Evet, bu ifade de doğrudur. Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in en küçük oğludur. Bu ifade de doğru. Hendek Savaşı'nda şehit olan sahabelerden birisidir. Hayır arkadaşlar. Hendek Savaşı'nda şehit olmamıştır. Peygamberin vefat ettikten sonra dördüncü halife olarak seçildiğinde halifeyken şehit ediliyordu. Hendek Savaşı'nda şehit olmamıştır arkadaşlar. Bu ifade yanlış. D şıkkı yanlış. Hazreti Muhammed'in peygamberliğine ilk iman edenlerdendir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. İlk inanan Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Hatice annemiz. Daha sonra azatlı kölesi Zeyd bin Harise. Sonra Ali geliyor iman edenlerden, ilk Müslümanlardan birisiydi arkadaşlar. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Hazreti Peygamber'in evlatlığı Zeyd bin Harise'nin oğludur. Hazreti Peygamber ordu komutanı olarak görevlendirmiştir. Hazreti Hasan ve onun için Allah'ım ben bunları seviyorum sen de sev diye dua etmiştir. Hakkında bilgi verilen sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Muaz bin Cebel değil, Üsame bin Zeyd. Yani e, Zeyd'in oğlu Üsame, burada zaten Zeyd bin Harise'nin oğlu demişti. Bu e, Üsame bin Zeyd arkadaşlar. Peygamberimiz onu daha genç yaşındayken ordu komutanı olarak görevlendiriyordu. Musab bin Ömer değil, Abdullah bin Ömer değil, Erkam bin Ebil Erkam da değil arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı Üsame bin Zeyd. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Yüce Allah bizim içimizden asil, doğru, güvenilir, iffetli olarak bildiğimiz birini peygamber olarak gönderdi. O bizi bir olan Allah'a inanmaya ve yalnızca ona ibadet etmeye çağırdı. Atalarımızdan miras kalan putlara tapmaktan bizleri kurtardı. Doğru söylemeyi, emanete riayet etmeyi, akrabalarla iyi geçinmeyi, komşuları gözetmeyi emretti. Bütün kötülük ve günahları, kan dökmeyi, yalancı şahitlik yapmayı, yetim malı yemeyi ve namuslu kadınlara iftira etmeyi yasakladı. Hazreti Cafer'in bu konuşmasında aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Değinilmeyeni bulacağız. Burada bu konuşma arkadaşlar Hazreti Cafer'in, yani Cafer bin Ebu Talib'in Habeşistan'a hicret ettiğinde Habeş Kralı Necasi'ye Peygamberimizden bahsettiği bir e, pasajdan bahsediyor arkadaşlar. Peygamberimiz hakkında konuşuyor burada. O bizim içimizden asil, doğru, güvenilir, iffetli bir olduğunu söylüyor. Peygamber Efendimiz'den bahsediyor. Şimdi bakalım burada değinilmemişi sormuş. Mekke'de kendilerine eziyet edildiğine dair burada herhangi bir şeyde bahsedilmiyor arkadaşlar. Buna değinilmiyor. Hazreti Peygamber'in mükemmel ahlakına değinilmiş arkadaşlar. O diyor bizim içimizden asil, doğru, güvenilir, iffetli olarak bildiğimiz bir peygamber gönderdi. Yani Peygamberimizin ahlakına değiniliyor arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in işlerinden biri olduğuna, burada zaten bizim içimizden diyor. Orada da Peygamberimizin onların işlerinden olduğuna değiniliyor arkadaşlar. İnsanlarla iyi ilişkiler kurulması istendiğine, burada da o bizi Allah'a inanmaya, yalnızca ona ibadet etmeye çağırdı. Yine e, akrabalarla iyi geçinmeyi, komşuları gözetmeyi emretmesi Burada insanlarla ilişkiler kurulması istediğini e, değinilmiş oluyor arkadaşlar. Başkalarına zarar verilmesinin yasaklandığına da değiniliyor. Bütün kötülük günahları, kan dökmeyi, yalancı şahitlik yapmayı, yetim malı yemeyi, namuslu kadınları iftira etmeyi yasakladı. Yani başkalarına zarar verilmemesi gerektiğine de değinilmiş oluyor. Cevabımız burada A şıkkı. Mekke'de kendilerine eziyet edildiğine dair bir ifade geçmiyor yukarıda. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisine aittir? Putperest bir kavmin içinde olmalarına rağmen Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmişlerdir. İnançlarını açıkça dile getirip içinde bulundukları topluma karşı çıkmışlardır. İnançlarından ötürü öldürülmekten korunmak için bir mağaraya sığınmışlardır. A. Ashab-ı Suffe değil. B. Ashab-ı Keyf. Bunlar arkadaşlar Ashab-ı Keyf bir grup genç. Putperest bir kavmin içinde yaşamalarına rağmen Allah'ın varlığına, birliğine inanıyorlar. Ve e, inançlarından ötürü öldürmek istendiklerinde bir mağaraya sığınıyordu. Bunlar bir mağarada uyutuluyorlardı arkadaşlar. Yanlarında da bir tane köpek vardı. Bu Kur'an'da da bahsedilir. Ashab-ı Keyf'tir arkadaşlar bunlar. Cevabımız B şıkkı. Darun Nedve, Darül Erkam ve Hilfül Fudul değil arkadaşlar. Diğer soruyla devam edeceğiz. onuncu soruyla devam ediyoruz. Bu parçadan Hazreti Muaz'la ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Hazreti Peygamber Yemen'e kadı olarak görevlendirdiği Hazreti Muaz'a sorar. Sana bir dava getirildiğinde neye göre hüküm vereceksin? O, Allah'ın kitabına göre hüküm veririm der. Hazreti Peygamber bunun üzerine onda bir hüküm bulamazsan neye göre bir hüküm verirsin diye sorar. Muaz, Resulullah'ın sünnetine göre hüküm veririm diye cevaplar. Hazreti Peygamber, eğer Resulullah'ın sünnetinde de hüküm bulamazsan ne yaparsın diye sorunca Muaz bin Cebel, kendi görüşüme göre hüküm veririm der. Hazreti Peygamber onun cevabından son derece memnun olur. Şimdi burada Hazreti Muaz'la ilgili olarak hangisi çıkarılamaz demişti. Bir davayı çözme yöntemini bilmektedir. Bunu çıkarabiliyoruz. Peygamberimiz soruyor, bir dava getirildi, neye göre hüküm vereceksin? Allah'ın kitabına göre. Peki onu da bulamazsan peygamberin sünnetine göre diyor. Onda da hüküm bulamazsan kendi görüşüme göre hüküm vereceğim diyor. Yani bir davayı çözme yöntemini bildiğini görüyoruz burada. Yemen'e gönderilen görevlerden birisinde olduğunu görüyoruz. Peygamber tarafından Yemen'e kadı olarak görevlendiriliyor arkadaşlar. Bunu da görüyoruz. İslam'ın temel kaynaklarını da bilmektedir. İslam'ın temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve sünnettir, iki temel kaynağı. Burada bir hüküm vereceği zaman önce Allah'ın kitabına göre hüküm veririm diyor. Onda bulamasın diyor. Peygamberin sünnetine göre diyor. Resulullah'ın sünnetine göre hüküm veririm. Yani İslam'ın temel kaynaklarını bilmektedir. Hakimde olması gereken niteliklere sahiptir arkadaşlar. Evet, bunu da görüyoruz. Çünkü bir hakimde hüküm verende olması gereken hükümler Allah'ın kitabını, sünnetini, Allah'ın kitabını, peygamberin sünnetini bilmek. Bunu da bu niteliklere sahip olması gerekiyor. Bunu da bu metinden görebiliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezbere bilmektedir. Bunu bu metinden göremiyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili Hazreti Muhammed'in Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezbere bildiğinden bahsetmiyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. on birinci ve son sorumuza devam ediyoruz. Hazreti İbrahim ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır?
Hazreti Süleyman'la aynı zaman diliminde yaşamıştır. Yanlış arkadaşlar. Hazreti Süleyman Hazreti İbrahim'den çok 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 daha sonra yaşamıştır. A şıkkı yanlış. Babasını ve kavmini tevhid inancına davet etmiştir. Evet arkadaşlar, babası Azer putlara tapıyordu ve kavmi de putlara tapıyordu. Bunları tevhide davet ediyordu. Tek olan Allah'a kulluğa davet ediyordu. Bu doğru. Nemrud'un itirazlarına susturucu cevaplar vermiştir. Evet arkadaşlar. Nemrud'un itirazlarına da susturucu cevaplar veriyor. O Kur'an'da samimi bir Müslüman ve Hanif olarak anılmıştır. Bu da doğru. Putları kırarak onların kendilerini savunamadıklarını göstermiştir. Bu ifade de doğru. Ama Hazreti Süleyman'la aynı zaman diliminde yaşamıştır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. Örnek sorularımız bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz ve anlamadığınız noktaları yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize başarılar dilerim.